Ay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ateş ve Suyun 4. bölümüne <laughs> Ay.
Miray konuşamadı gene her zaman gibi. Her bölümde konuşamıyor.
Evet. 4. bölüm oynayacağız.
Arkadaşlar ben de bir konuşayım. Bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an bu dördüncü bölüm. Şu an Miray gidiyor.
Anam. Aa.
Şu an Miray gidemiyor.
Arkadaşlar menüye girelim. Şimdi yine tekrar yapalım.
Ya bir saat oldu. Öyle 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 öyle.
Yani iş yapıyorlar.
Ben de her bölümdeki gibi hala güle güle.
<laughs> Ama arkadaşlar gülmekten ölüyorum bu arada.
Kalp krizi geçireceğiz. Yani video atamazsak şaşırmayın. Şu an Miray itiyor.
Şimdi ben onun önünde durdum. Haydefe şimdi şuradan, ay, buradan nasıl çıkacak? Haydefe buradan çıkıyor. Ve şurası kapandığı için bende sıra. Haydefe konuşmayı unuttu. Ben itiyor. Hayır, itmeyecektik. Ay.
Miray ne yaptı?
Arkadaşlar yine aynısı gibi oldu. Kutuyu getirecektik oraya. Bir dakika arkadaşlar, yine başlayacağız ya.
Arkadaşlar. Bu oyunu bitirelim.
Arkadaşlar bir dakikalık kapatacağız derken oraya gelene kadar siz bekleyin.
Evet arkadaşlar, Miray tuvalete gitti. Videoyu bugün ben kapatacağım. Şu an bu dördüncü bölümü bitirdik. Ya da beş, bilmiyorum. Yakında beşi gelir. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.